Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz ve tüm modellerden anında haberdar olmak için de e, zil butonuna tıklamanız yeterli. Şimdi bugün sizlere bu görmüş olduğunuz motifi, motifin anlatımını yapacağım tabii ki. Şöyle birleştirerek yap. Çok kolay, basit bir model ve e, gayet hoş ve şık duruyor. Biraz ütülendiğinde, ütüsüz bunlar şimdi, ütülendiğinde daha güzel duracaktır. Ee, beyaz altın başak maxi ip kullanıyorum. on numara dantel tığı, e, bir nokta on milimetrelik. Şöyle başlayalım hemen ortadan. altı tane zincir çekerek başlıyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yapımı oldukça kolay ve basit. Çabucak bir motifi bitirebilirsiniz. Şimdi ilk zincire batarak şöyle ortada bir yuvarlak oluşturuyorum. Şu ipimizi de, fazla ipimizi de zincirin etrafında gezdireceğiz. Şimdi birleştirdikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Tığın başına iki defa doluyorum. Ortaya batarak, pardon arkadaşlar, tığın başını iki defa dolamıyoruz. on zincir çektik. Tığın başını bir defa doluyoruz. Ortaya batarak bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üçte çıkıyoruz. Arada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrar bir doladım. Yine ortaya batıyorum. Şu ipimi dediğim gibi gizliyorum trabzanların altında. Pardon, bir trabzan daha yapalım. Şöyle yandaki zincirle beraber bir, iki, üç tane oldu şimdi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dördüncü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar batıyorum. beşinci trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve tekrar batıyoruz aynı boşluğa altıncı trabzanı yapıyorum. Bu şekilde altı tane trabzan yapıyoruz önce. Sonra tekrar beş zincir çekelim. dört, beş. Buradan geliyoruz. bir, iki, üç sayarak üçüncü zincirin üzerine batıyorum ve birleştiriyorum. Evet, ortamız bu kadar.
Şimdi şu arkadaki ipi keselim, oradan kötü görünmesin. Dibinden kesebiliriz artık çünkü tamamını gizledik. Şöyle, evet, şimdi daha güzel görünüyor. Evet, şimdi birleştirdiğimiz yerden hemen önümüzdeki boşluğun içine şöyle bir sık iğne ile geçiş yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığın başına bir, iki, üç, üç defa doluyoruz. Boşluğa batarak beşli trabzan yapacağız. Yani beş defa da çıkıyoruz. Batıyorum. Önce bir ilmek alıyoruz. Sonra ikişer ikişer alacağız. Şimdi iki, üç, dört. dört defa çektim. Beşinciyi çekmiyorum. dört defa çekip bırakıyorum. Tekrar tığı bir, iki, üç doluyorum. Yine aynı şekilde. bir, iki, üç, dört çektim, bıraktım. Yine bir, iki, üç doladım. beş tane bu şekilde trabzan yapacağız ortaya batarak, boşluğa batarak, aynı boşluğa. Şimdi yandaki zincir tamam, beş tane çektik. Ortaya üç battık. dört oldu. iki, üç, bir, iki, üç, dört çektim, bıraktım. bir, iki, üç doladım, tekrar. bir, iki, üç, dört. Evet, şimdi yandaki zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Yandaki zincirle beraber altı. Şimdi bunun e, sondaki bir ilmek kalana kadar hepsini birlikte alacağız. Şu anda tığımda iki, dört, altı tane ilmek var. beş tanesini bir alıyorum. Şöyle beş tanesini aldım, çıkarttım. Kalan iki taneyi tekrar çekiyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekerek aynı boşluğa tekrar batıyorum ve sık iğne ile birleştiriyorum. Böyle her boşluğa yapraklar yapacağız. Şimdi diğer boşluğa geçerken bir sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde şimdi tığı üç defa dolayarak bu ortaya beş tane trabzan yapıyoruz. iki, üç doladım. bir, iki, üç, dört çekip bırakıyoruz. üç doladım. bir, iki, üç, dört çektim, bıraktım. Tekrar üç doladım. bir, iki, üç, dört. Tekrar üç defa doladım. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört oldu. Tekrar üç doladım. beşinci yapıyoruz. bir, iki, üç, dört çektim. beşinci de yaptım. beşinci derken ortaya batarak yaptığımı sayıyorum. Kenardaki zinciri saymıyorum. Zincirle birlikte şu anda elimde altı tane var. Şimdi tığımda iki, dört, altı ilmek var. beş tanesini direkt çekiyorum. Hepsini birden, son ikisini tekrar çekiyorum. Yani bunu şu tepenin biraz daha sivri olması için yapıyorum. Şimdi aynı şekilde buradan zincirle aşağı ineceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aşağı inerken burayı gerdirmesin diye altı zincir çekiyorum. Tekrar aşağıya sık iğne ile birleştiriyorum. Şöyle elimizle düzelttiğimizde zaten bu düzelecek. Eğer bu zincir altı zincir az gelirse yedi de yapabilirsiniz, çok burayı buruşturursa. Şimdi tekrar bir sonrakine sık iğne ile geçtik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç doladık. bir, iki, üç, dört defa çektim, bıraktım. üç doladım. bir, iki, üç, dört çektim, bıraktım. Tekrar üç doladım. bir, iki, üç, dört çektim, bıraktım. Şimdi dördüncü yapıyorum. bir, iki, üç, dört. iki, üç doladım. bir, iki, üç, dört çektim, bıraktım. beş tane yaptım. Kenardaki zincirle birlikte altı. Şimdi beş ilmeği birden alıyorum. Son ikiyi tekrar alıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Aynı boşluğa sık iğne ile batarak birleştiriyorum. Evet, bu şekilde her boşluğa yapraklar yapıyoruz. Şimdi sık iğneyle geçtik. bir, iki, üç, dört, beş zincirle çıktık. Ve tığı üç defa dolayarak buraya beş tane trabzan yapıyoruz. Beşli trabzan. Ama dört defa çekip bırakıyoruz. beşinci çekme işlemini tepede hepsini birlikte yapıyoruz. üç doladık.
dört oldu. Yani toplamda her boşlukta yandaki zincirlerle birlikte yedi tane trabzanımız olacak. Şu son ikiyi tekrar alıyorum. Şimdi iki, dört, altı var. altı trabzan var. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle aşağı iniyorum. Bu da yedinci trabzanım olmuş oluyor. Evet, bir sonrakine tekrar sık iğne ile geçtim. iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç doladık. Şimdi birinci trabzan, üç doladık. İkinci trabzan, üç doladık. Üçüncü trabzan, yine üç doladım. Dördüncü trabzan, üç doladım ve beşinci trabzan. beş ilmeği bir aldım. Sonra iki ilmeği tekrar aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle aşağı iniyorum. yedinci trabzanı da yapmış oluyorum. Şimdi sık iğne ile bir sonraki boşluğa geçiyorum. Artık son boşluğa geldik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Evet, beş zincir şimdi oldu. bir, iki, üç doladım. Birinci trabzan, üç doladım. İkinci trabzan. Tekrar üç doladım. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan. Tığ her defasında tığın başını üç defa doluyoruz. Ve beş defada, pardon, dört defada çıkıp beşinciyi birlikte çekiyoruz. Şimdi beşinci çekme işlemini yapıyorum. Önce beş ilmeği bir aldım. Son ikisini bir aldım. Buradan tekrar şimdi son yaprağı yaparken altı zincirle aşağı inmiyorum. Burada tığın başına bir, iki, üç, dört dolayalım. Aynı boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıda çıkıyorum. Ve ipim ve tığım yukarıda kalmış oluyor. Evet, buradan on iki tane zincir çekiyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir. Geliyoruz hemen bir sonraki yaprağın tam tepe noktasına, şöyle sivri noktaya batıyorum. Sık iğne ile Birleştir. Pardon, on iki değil arkadaşlar. on, on dört zincir çekiyoruz. on üç, on dört. on dört zincir çekiyoruz. Bir sonraki yaprağın tepe noktasına batıyoruz. Şöyle sık iğne ile birleştiriyoruz. Ve buraya bir pipirik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Bu yaptığımız sık iğnenin tepesinden doğru batıyorum. Şöyle bir pipirik oluşturuyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir. Geliyoruz bir sonraki yaprağın tepesine. Bu kadar aslında çok kolay. Bu ortayı yaptıktan sonra burası zaten son sıramız. Birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son yaptığımız sık iğnenin tepesinden giriyorum. Şöyle tığımdaki ilmekten çekiyorum. Evet, bu son sırayı yaparken de ekleme işlemini yapacağız şimdi. Ekleme işlemi sadece zincirlerden. Yani bir motifi bu şekilde bitiriyoruz. En son buraya geldiğimizde de bir pipirik yaparak motifi bitirmiş olacağız. Şimdi ben eklemeyi de buradan göstereyim zincirlerden. Ee, bunu yuvarlak yapabilirsiniz. Baklava dilimi şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi yuvarlak çalıştım ben ama yuvarlak etrafını ekleyerek tabii kocaman büyük bir parça elde edebilirsiniz. Şimdi şuradaki zincirlerden ekleyeceğim bakın. Bir tane bu birleşim noktasından buradan yedi tane zincir çekiyorum şimdi ekleyeceğim için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Alıyorum buraya, boşluğun içine giriyorum. Direkt boşluğun içine tığımı geçirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Dönüyorum ördüğüm modele. Pipiriklerden ekleme yok. Sadece zincirlerden ekliyoruz. Yine yaprağın tam tepe noktasına batıyoruz. Birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Sık iğnenin tepesinden doğru batıyoruz ve bir pipirik. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Normalde on dört zincirle geçiyoruz biliyorsunuz. Ekleyeceğim için şimdi yedi zincir. Şöyle yaysam masaya daha iyi anlatacağım sanırım. Evet, şimdi şuraya ekledim bakın. İkinci boşluğu da bu iki motifin birleştiği noktaya ekleyeceğim. İki motifi eklerken zaten bir, iki tane boşluktan ekliyorsunuz. Şimdi bunu araya sokarken şu birleşme noktasına giriyoruz.
Pardon. yedi zincir çektim. Bu iki motifi eklediğim yerin tam arasına giriyorum. Buraya da ekledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine yedi zincir çektim. Döndüm ördüğüm motife. Diğer yaprağın tepesine aynı şekilde zinciri birleştirdim ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek bir tane pipirik yaptık. Tekrar şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tekrar serelim. Buradan ekledik. Sonra diğer iki motifin birleştiği noktaya ekledik. Şimdi şuradaki boşluğa ekleyeceğiz. Bu pipirikten ekleme yok. Sadece zincir boşluğu. Şuradaki boşluğun içine gireceğim şimdi. Evet, yedi zincir çektim. Boşluğun içine direkt giriyorum. Bir sık iğne ile birleştirdim. Sonra tekrar yedi zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir ve dönüyorum. Diğer yaprağın tepesine tekrar tam o sivri noktaya batıyoruz. Birleştiriyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş zincirle buraya da bir pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir. Ekleme işlemim bitti çünkü artık. Şöyle tekrar bakalım. Şu ortalarda kendiliğinden böyle bir desen oluşuyor. Tabii bu ütülediğimizde çok daha güzel duracak. Şöyle ben gerdiriyorum şimdi görebilin diye. Hoş bir model oluyor. Yani şuraya bir motif daha girdiğimde yuvarlak bir ortayı elde etmiş oluyorum. Şimdi en son on dört zincir çekiyoruz ve başladığımız noktaya geldik. Yine tepe noktasına giriyorum. Birleştiriyorum zinciri. Burada pipirimiz yok. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu istersek başta da yapabilirdik. E, ipimiz zaten buradaydı. Pipiri yaparak devam da edebilirdik. Bu şekilde yaptım. Tekrar aynı yere batarak şöyle kapatarak pipiri yaptım. Bir tane de zincir ve ipimizi keselim. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay. Çok basit bir örnek ama birleştirdiğimizde böyle çok hoş duruyor.
Şöyle ipimizi de gizleyelim arkalardan. Birkaç ilmek şu trabzanların arasından doğru gizleyelim. Biraz daha aşağıya çekebiliriz aslında. Evet, şimdi şunu yaptım ben bakın. Şöyle üçünü görmeyin şurayı. İki tane motifi yan yana birleştirme şeklim. Ee, aynen şuradaki gibi bakın. İki tane boşluktan ekledik. Bir de buradan ekledik iki boşluktan. Sonra ikişer ikişer. Tabi araya sokarken şurada arada eklenen yerler. Yani iki motifin birleştiği noktaya girdiğimiz için böyle burada yıldız görünümü oluşuyor. Böyle isterseniz tek parça. Şimdi şuraya bir motif daha yaptığımda tek parça bir model elde etmiş olacağım ama etrafına motifler ekleyerek bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Yuvarlak bir fiskos da yapabilirsiniz ya da büyük bir sehpaörtüsü yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ayrıca bundan e, şal yapabilirsiniz. Gelin şalı olabilir. Farklı iplerle normal şal olabilir. Şu anda zaten şal mevsimi. Her yer şal örneğiyle dolu. Evet. Şimdi bunun kenarına mutlaka soracaksınız. Kenarının oyası var mı yok mu? Ben genelde bunları böyle şeylerin kenarına ayrıyeten bir oya yapmıyorum. Çünkü bir de şöyle pipirikler var. Ancak buna ne yapabilirsiniz? Sık iğne gidebilirsiniz. Sık iğne giderken de atıyorum şuradan başladınız. Marullandırmadan tabii. Marullandırmamaya dikkat ederek burada on dört tane zincirimiz var. Yani on dört zincir on beş on altı sık iğneyi kaldırır. Örerken elinize göre dikkat etmeniz lazım. Pipiriye geldiğinizde ise her pipiriye geldiğinizde üzerine tekrar bir pipirik yapabilirsiniz. Her geldiğinizde burada bir pipirik yapabilirsiniz. O da aralarda hoş durur. Mesela bunu iki sıra gidebilirsiniz. O şekilde tamamlayabilirsiniz. Yani bunun etrafına şimdi burada pipirikler varken farklı bir e, kenar güzel durmadı benim gözümde. Bilemiyorum tabii ki, tamamen sizin zevkinize bağlı. Evet, bugünlük modelimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler izlediğiniz için. Beğenip beğenmediğinizi bana yorumlarda yazarsanız tabii ki sevinirim. Hoşça kalın.